Viewsonic M bir Plus projeksiyonu önce beş altı saatlik şarjı, tip C bağlantısı, Android tabanlı yazılımı ve taşınabilirliği için tercih ettim. Ama kullanırken beni asıl etkileyen özellikleri tasarım harikası, akıllı metal ayağı, mobil cihazlarda aynalama özelliği ve Harman Kardon hoparlörleri oldu. Bu hafta kullandıkça keşfettiğim özelliklerine bayıldığım Viewsonic M bir Plus projeksiyonu inceliyoruz. Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Akıllı teknolojiler ve yazılımları hakkında rehber içerikleri paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanaldaki tüm videoların tam metinlerine akıllı teknolojiler nokta net web sitesinden de ulaşabilirsiniz. Başlangıcı ise hızlıca kutu içeriğiyle yapalım. Öncelikle ambalajını açtığımızda bizi son derece şık ve keçeden yapılmış bir kılıf karşılıyor. İçerisinden ise tasarımı, boyutları ve hafifliği ile Viewsonic M bir Plus projeksiyon çıkıyor. Kutunun alt bölümünden uzaktan kumandası ve pilleri, dünyanın farklı bölgelerinde kullanabileceğiniz güç kabloları, adaptörü, tip C kablosu ve kullanım kılavuzları çıkıyor. Bu arada tip C kablosunu bence özellikle iyi koruyun. Çünkü piyasadaki standart alternatiflerinden farklı olarak hiçbirinin sahip olmadığı görüntü, ses ve güç aktarımını aynı anda destekleyebilen son derece güçlü bir kablo. Kutu içeriğinde şu da olsaydı diyeceğim bir eksiği yok. Kılıfı bence özellikle çok iyi düşünülmüş önemli bir detay. Projeksiyonun tasarım ve malzeme kalitesiyle devam edersek bu aşamada sizlerle paylaşacağım çok fazla başlık var. M bir Plus öncelikle tasarımda mükemmelliği simgeleyen I F ödülüne sahip ve evet oldukça şık görünüyor. Ancak asıl detaylar kullanım deneyimini arttıran ince dokunuşlarda saklı. Bunların başında ise bence hem açıp kapama, hem lensi dışarıdan gelecek darbelere koruma, hem de görüntüyü istediğim yere aktarabilmemi sağlayan akıllı metal ayağı geliyor. Önceden kullandığım projeksiyonlarda açıyı ayarlayabilmek için mutlaka tripod gerekiyordu. M bir Plus'ın akıllı ayağını üç yüz altmış derece döndürsem bile dengesi hiç bozulmuyor. Yan tarafta bulunan marka etiketi sayesinde giriş çıkış bağlantılarının bulunduğu kapak kolaylıkla açılabiliyor. Böylelikle hem buralardan toz girmesi engellenmiş hem de kapak kapanınca daha şık görünmesi sağlanmış. Kırmızı marka etiketi ise bence güzel düşünülmüş şık bir detay. Şimdi projeksiyonun donanım ve teknik özelliklerine bakalım. M bir Plus üç yüz lümenlik ışık gücüne sahip olduğundan full aydınlatmalı ortamlar yerine daha çok loş veya karanlık mekanlardaki kullanımlar için uygun. üç yüz seksen dörde dört yüz seksen piksel çözünürlüğe yani dört yüz seksen p görüntü kalitesine sahip. Ayrıca desteklediği yüz yirmi bine bir kontrast oranı ve bir nokta sıfır yedi milyar renk desteği sayesinde de oldukça canlı renkler elde edebiliyorsunuz. Viewsonic profesyonel monitörlerindeki Super Color teknolojisini M bir Plus'a da entegre ederek gerçekçi ve doğal renkler elde edilmesini sağlamış. Dolayısıyla bulunduğunuz ortamdaki ışığın seviyesini mümkün olduğunca azalttığınızda oldukça tatmin edici sonuçlar elde edebileceğinizi söyleyebilirim.
dört yüz seksen p'lik çözünürlüğün tek olumsuz yanı iki K veya dört K videoları desteklememesi. Sadece dört yüz seksen, yedi yüz yirmi veya bin seksen p arasındaki videoları oynatabiliyor. L E D ışık kaynağına sahip olan projeksiyonun kullanım ömrü ise otuz bin saat gibi oldukça uzun bir süre. Cihaz içerisinde kullanılabilecek toplam on altı gigabaytlık depolama alanı bulunuyor. Ancak işletim sistemi ve uygulamalardan sonra geriye yaklaşık on gigabaytlık bölümü kalıyor. Ama tabi birazdan bahsedeceğim micro S D kart veya U S B bellek destekleri ile depolama alanını kolaylıkla arttırabiliyorsunuz. Yerleşik şarj edilebilir on iki bin miliamperlik bataryası ürünü tercih etmemdeki en önemli etken. Çünkü projeksiyonu ekonomi modunda altı saate kadar kullanma imkanı sunuyor. Dolayısıyla dengeli bir kullanım ile bir iş gününü çıkaracak potansiyele sahip diyebilirim. Çıkmadan önce şarjı tam dolu hale getirerek kullandığım süre içerisinde adaptörü yanımda taşıma ihtiyacını hiç hissetmedim. M bir Plus'ın içerisinde dahili Wi-Fi ve Bluetooth bağlantıları mevcut. Böylelikle bulunduğunuz ortamdaki veya cep telefonunuzdaki interneti kullanarak direkt Netflix, YouTube veya Amazon Prime gibi online servislere bağlanabiliyorsunuz. Sahip olduğu kısa atım oranı sayesinde bir nokta altı metrelik mesafeden altmış inçlik görüntü elde edebiliyorken iki nokta altı metrelik mesafeden ise yüz inç gibi büyük görüntü boyutlarına ulaşılabiliyor. Böylelikle dar mekanlarda kaliteli görüntüler elde edebiliyoruz. Otomatik Keystone özelliği sayesinde görüntü yüzeye hangi açıdan gelirse gelsin kendiliğinden orantılanarak düzeltiliyor. Yaptığım denemelerde bir kere bile şaşmayan bu özellik sayesinde ekstradan bir düğmeye basmamıza veya ayar yapmamıza da gerek kalmıyor. Projeksiyonun belki de en güçlü yanlarından biri üzerinde üç wattlık iki adet son derece kaliteli ve güçlü ses çıkışına sahip olan Harman Kardon hoparlörleri. Üstelik yazılım özelliklerinde daha detaylı bahsedeceğim gibi bu hoparlörleri projeksiyon özelliği olmadan sadece ses kaynağı olarak da kullanabiliyorsunuz. Projeksiyonun üzerinde bulunan bağlantı seçenekleri ise oldukça zengin. En solda micro S D kart girişi yer alıyor ve maksimum altmış dört gigabayta kadar destek veriyor. Hemen yanında içerisindeki bataryayı şarj etmek veya elektrik bağlantısı ile çalıştırmak için kullanabileceğiniz güç girişi yer alırken yanındaki tip C girişini daha önce de kanalda incelemesini yaptığım Viewsonic iki K monitörden de hatırlarsınız. Kısa yollarını hem açıklamalara hem de kartlara ekledim. Kullanımını oldukça kolaylaştıran tip C bağlantı benim de ürünü tercih etmemdeki en önemli etkenlerden biri oldu. Çünkü buradan hem cep telefonu, bilgisayar veya kamera gibi harici aygıtları bağlayıp ses ve görüntü transferi yapabiliyor, hem de aynı anda bağlı cihazı on watt'a kadar şarj edebiliyoruz. Dördüncü ve beşinci bağlantılar bu tip cihazların olmazsa olmazları olan H D M I ve kulaklık çıkışları. En sonda ise yine sık kullanılacak bir başka giriş olarak standart U S B tip A bağlantısı yer alıyor. Buraya hem flash bellek bağlayabilir hem de U S B alıcısına sahip olan fareyi bağlayarak projeksiyonu kontrol edebilirsiniz.
Farenin kullanımı da oldukça hızlı ve pratik. Sol düğme ile seçim yapabiliyorken sağ düğme ise geri tuşu olarak kullanılabiliyor. Arka tarafa ise projeksiyonu kumanda olmadan kontrol edebilmemizi sağlayan düğmeler eklenmiş. Altında ise kumandayı algılayan, kızıl ötesi alıcı ve pil durumunu gösteren ledler bulunuyor. Sol yanda ise görüntü netliğini manuel olarak yapmamızı sağlayan düğme yer alıyor. Projeksiyonun kumandası ise standart Android T V kumandalarıyla oldukça benzer. Üzerinde ek olarak Bluetooth bağlantısına ve harici giriş seçeneklerine hızlı ulaşmamızı sağlayan düğmeler yer alıyor. Şimdi M bir Plus'ın içerisindeki yazılım bizlere neler sunuyor ona bakalım. Öncelikle Android tabanlı olan bu yazılım standart projeksiyonların aksine bizi harici görüntü kaynaklarına olan zorunlu ihtiyaçtan kurtarıyor. Ana sayfadaki uygulama merkezi sekmesinde bu tip cihazların uygulama marketi olarak bilinen Aptoide bulunuyor. İçerisinden Netflix, Amazon, YouTube, Spotify veya Chrome tarayıcısı gibi ihtiyaç duyacağınız tüm alternatifler yüklenebiliyor. Burada bulunmayan diğer uygulamaları ise A P K dosyası olarak internetten indirip kurabiliyorsunuz. Bunların içerisinden Chrome tarayıcısı ile web sayfalarında rahatlıkla gezebilmek için az önce anlattığım şekilde harici bir fare bağlamanızı tavsiye ederim. Yüklenen uygulamalardan dördü direkt ana sayfaya kısa yol olarak da eklenebiliyor. Bluetooth sekmesinden projeksiyonun Harman Kardon hoparlörlerini diğer cihazlarımıza bağlayabiliyor, cep telefonları ile eşleştirebiliyor veya projeksiyona harici kulaklık veya çok da ihtiyaç duymamakla beraber harici hoparlör bağlayabiliyoruz. Üzerinde Harman Kardon gibi son derece kaliteli hoparlörler varken bunları projeksiyon kapalıyken de sadece ses kaynağı olarak kullanabilmek bence büyük bir avantaj. Ekran aynalama ise Apple veya Android cihazlara kolaylıkla bağlanıp görüntü alabilmeyi sağlıyor. Normal şartlarda Android'lerde Chromecast protokolünü, iOS tarafında ise Airstream gibi alternatifleri kullanmak gerekirken M bir Plus içerisine dahil edilen bu yazılım sayesinde aynı ağa bağlı cihazlardaki görüntüyü kolaylıkla projeksiyona aktarabiliyoruz. Dosya yönetiminden yerleşik depolama alanına ulaşılabildiği gibi micro S D kart veya U S B flash belleğin içeriğine de ulaşılabiliyor. Dolayısıyla buradan yüklediğiniz müzik, film veya sunum dosyalarına rahatlıkla erişebilirsiniz. Ayarlardan ise internet bağlantınızı veya yazılım güncellemesini gerçekleştirebildiğiniz gibi gelişmiş ayarlardan ise görüntü ve ses ayarlarını özelleştirebiliyorsunuz. Son bir değerlendirme yapacak olursam Viewsonic M bir Plus bence özellikle taşınabilirliği, altı saatlik kullanım süresi, kaliteli ses veren Harman Kardon hoparlörleri ve tasarımındaki gizli detaylar ile öne çıkıyor. Bunlara ek olarak zengin ve pratik bağlantı seçenekleri, kolay ve hızlı kurulabilmesi, canlı ve zengin renklere sahip olması ise kullanım deneyimini olumlu yönde etkileyen diğer özellikleri. Ancak projeksiyonu yanınızda taşımak yerine sadece ev içerisinde sabit bir konumda veya daha aydınlık alanlarda kullanacaksanız bu durumda lümen değeri yüksek, iki K veya dört K gibi yüksek çözünürlüklü alternatifleri de destekleyen diğer Viewsonic modellerini tercih edebilirsiniz. Evet, umarım vermiş olduğum bilgiler sizler için faydalı olmuş ve ürün hakkında merak ettiğiniz tüm konuları aktarabilmişimdir. Eğer atladığım farklı konular varsa da bana yorumlar bölümünden her zaman ulaşabilirsiniz. Kapatmadan önce bölümü sonuna kadar izleyenlere teşekkür ederken bana destek olmak için hem kanala hem de Instagram hesabıma abone olabilirseniz sevinirim. Haftaya farklı bir içerikte tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Önce beş altı saatlik şarjı. Özellikle kılıfı bence çok iyi. Özel, özel. Bunların başında ise bence hep açıp kap... Bunların başında ise ancak proje...